Selamünaleyküm. Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle kandil simidi tarifimi paylaşacağım. Gerçekten kıyır kıyır çıtır çıtır bir kandil simidi tarifim var. Mevlid kandilimiz de yaklaşıyor. Herkesin şimdiden bütün Müslüman alemin Mevlid kandili mübarek olsun. Hemen lafı uzatmadan tarifime başlayalım. Kandil simidimiz için yüz elli gram dışarıda bekletmiş olduğumuz tereyağımızı ilave ediyoruz. Muhakkak dışarıda beklesin, yumuşamış olsun. İçerisine bir adet yumurtamızı kırıyoruz. Ve bu bir adet yumurtayı da kırıyoruz. Beyazını bir tabağın içerisine alıyoruz bu şekilde. Ve sarısını da üzerine sürmek için bir kasemize aldık. Ben yarısını susamlı, yarısını çörek otlu yapacağım. Şu yumurtalarımızı da üzerine süreceğiz. Ve içerisine şöyle klasik çay bardağıyla bir çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Bir çay bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Ve çıtırlık vermesi için, kıyır kıyır olması için üç yemek kaşığı sirkemizi ilave ediyoruz. Elma, üzüm sirkesi fark etmez, tercihe bağlı. Ve içerisine çok muhteşem bir lezzet, aroma katıyor. Bir tatlı kaşığı mahlebimizi ilave ediyoruz. Evinizde yoksa önemli değil, kullanmayabilirsiniz ama varsa çok güzel lezzet veriyor. Bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Genelde şeker atıyorlar, şekerli tercih ediyorlar ama ben şekerli sevmediğim için şeker kullanmıyorum. Siz iki tatlı kaşığı şeker kullanırsınız eğer tatlı tercih ederseniz. İsteğe bağlı. Ben tuzlu tercih ediyorum. Tuzlu yapacağım. Hemen şimdi bu karışımımızı mutlaka tereyağımızı dışarıda bekletelim ki böyle bütün malzemeleri birbirine karıştırmamız kolay olsun. İyice malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi bu malzememizin aldığı kadar unumuzu ilave ediyoruz. Şöyle iki kepçe un ilave ettikten sonra bir paket kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Şöyle iyice karıştıralım. Un ölçüsü vermiyorum. Çünkü herkesin yumurtanın büyüklüğünden, çay bardağının ölçüsünden bile fark ediyor. Koymuş olduğunuz bu sıvı karışımının içerisine ne kadar un alıyorsa yumuşak kıvam elde edecek kadar unumuzu ilave edeceğiz. Aldığı kadar unumuzu koyduk. Şöyle yumuşak bir kıvam olacak. Ununu sakın fazla koymayın. Sert bir hamur elde ederseniz sert bir kandil simidiniz olur. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Bu kadar yeterli olacaktır. Hemen kenara alalım. Şöyle tezgahımızın üzerine unumuzu serpiyoruz. Yoğurmuş olduğumuz hamurumuzu tezgahımıza bırakalım. Hamurumuzu tezgahımızın üzerinde beş dakika şöyle bir toparlayalım.
Bu kadar yeterli olacaktır. Hamurumuzu şöyle beze şekline getirelim. Toparlayalım. Şöyle tezgahımın üzerine tekrar unu serptim. Hazırlamış olduğum hamuru koydum şöyle. Üzerine de un serpelim. Hazırlamış olduğum hamuru merdane ile açıyoruz. Ben yıllardır bu şekilde yapıyorum. Gerçekten o kadar pratik oluyor ki ve yapması zevkli oluyor. Hatta ben bu kandil simidini yaparken çocuklarım da bana eşlik ediyor. Çocuklarımla birlikte eğlenceli hale getiriyoruz kandil simidinin yapmasını. Yapımı hem zevkli oluyor hem de pratik oluyor. on dakikada kandil simitlerinizi elde ediyorsunuz. Hiç yuvarlamakla, hamurunuzu büzmek, dakikalarca uğraşmanıza gerek yok. Merdane ile bu kadar açtık. Bu kadar yeterli olacaktır. Çok pratik oluyor. Bu yöntemi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hemen on dakikada kandil simitlerinizi yapacaksınız. Ve bardak yardımıyla bu şekilde daireler oluşturalım. iki dakikada daireler şeklini oluşturduk. Şimdi su şişesi kapağı olur. Herhangi bir içecek kapağını alıyoruz. Şimdi dairelerimizin ortasına şu şekilde bastırıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen iki dakikada kandil simidi şekillerimizi oluşturuyoruz. Ve kapak yardımıyla bütün hamurlarımızın ortasına bu şekilde bastıralım. Simit şeklimizi oluşturalım. Şekillerimizi oluşturduk. Şu şekilleri yapmam iki dakikamı aldı inanın ki. Bu yöntemle yaparsanız hiç uğraşmadan kandil simitlerinizi elde edersiniz. Şimdi susamımızı alıyoruz. Yumurta akımızı aldık. Pratik bir şekilde yapmış olduğum şimdi kandil simitlerimi önce yumurta akına batırıyorum. Şöyle alt üst batıralım. Ve susamlarımızı şu şekilde batıralım. Şöyle kenara alalım. Tekrar alıyoruz. Alt üst yumurta akımıza batırıyoruz. Bu yöntemle çok pratik bir kandil simitleri elde ediyoruz. Bu şekilde batırdık. Kandil simitlerimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi pratik bir şekilde kandil simitleri elde ettik. Alt üst yumurta akımıza batıralım. Dilerseniz altına kullanmak istemezseniz susamınız azdır. Sadece mesela bir, bir tarafına böyle kullanıp koyabilirsiniz. Ben, ben de susam olduğu için alt üst yapacağım. Tek taraflı da yapabilirsiniz. Bu şekilde alıyoruz. Bütün kandil simitlerimizi bu şekilde hazırlayalım. Şimdi bu kalan hamurları tekrar toparlıyoruz. Bunları toparlayıp tekrar bu hamurumuzu açıp tekrar simit şeklini vereceğiz. Diğer hamurumu açmadan burada hazırlamış olduğum kandil simitlerimi tepsiye yerleştirelim.
Kandil simitlerimizi hamurlarımız bitene kadar açtık. Gördüğünüz gibi tam bir buçuk tepsi dolusu çıktı vermiş olduğum ölçüde. Siz dilerseniz fazla geldiyse eğer vermiş olduğum ölçüyü yarıya düşürüp bir tepsi haline getirebilirsiniz. Ama bence hiç bölmeyin. Gerçekten bu o kadar güzel oluyor ki kıyır kıyır çıtır çıtır oluyor. Bir saklama kabına koyup sakladığınızda dört beş gün tazeliğini koruyor. Komşunuza dağıtırsınız. Evde çocuklar varsa hele kapış kapış götürüyor gerçekten. Şimdi diğer kalan e, kandil simitlerimizin üzerine çörek otlu yapacağım. Onların üzerine de böyle yumurta sarısını sürelim. Çörek otlarımızı da döktük. Şimdi önceden ısıtılmış olan yüz seksen derecelik fırınımıza kandil simitlerimizi gönderiyoruz. Kandil simitlerimiz fırından çıktı. Nar gibi kızardı. Yarım saatte kandil simitlerimiz pişti. Gene herkesin fırınına göre değişebiliyor. Kontrol edersiniz. Şöyle göstereyim. Şöyle çıtır çıtır iç kısmını göreceksiniz. Kıyır kıyır çıtır çıtır bir kandil simidi elde ettik. Şöyle inanın ki pul pul dağılıyor. Saklama kabında tutarsanız eğer çıtırlığını bir hafta boyunca muhafaza edebilirsiniz. Gelip gidip atıştırmalık çok güzel bir lezzet de oluyor. Ben bunu tek kandillerde yapmıyorum. Beş çaylarında, normalde çocuklarım da çok sever. Çocuklarımın canı istediğinde de hemen pratik bir şekilde, pratik yöntemini de gösterdim. Benim yaptığım yöntemle yaparsanız hiç uğraşmadan tek tek yuvarlamaya gerçekten hiç gerek yok. Kandil simitlerimizi elde ediyoruz. Harika oldular, çıtır çıtır oldular. Şöyle servis tabağımıza alalım. Servis tabağımıza da aldım. Bu şekilde bile gelen misafirlerinize beş çaylarında bile ikram edebilirsiniz. Dediğim gibi saklama kabında dört beş gün boyunca, bir hafta boyunca bile çıtırlığını hiçbir şekilde kaybetmiyor. İnşallah benim tarifimle yapar denerseniz, yorumlara yazarsanız sevinirim. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerle buluşmak ümidiyle videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun diyorum. Allah'a emanet olun.